Evet arkadaşlar, Doors videomuza hoş geldiniz. Bu Yunus tüm başarımları kazanmaya çalışacağım bu videoda. Tek başıma mı? Şaka yaptım. Tüm başarımları kazanmayacağım. Bazı başarımları aldığım için. Şimdi tahmin edin ne yapacağız? Size tam tamına beş saniye veriyorum. Tahmin edin. Tahmininizi yorumlar kısmınıza yazın. C, C, cevap oyunu bitirmeye çalışacağız. Unutmayın, ne olur ne olmaz. Bu, bu oyun jump scare'lı. Jump scare geldiğinde ben size haber vereceğim. Ya haber de veremeyebilirim. Neyse başlayalım. Otele geldik. Arkadaşlar aranızda otel, otele gitmek isteyen var mı? Şu an günlerden ilkbahar. Yaz olunca gideriz. Bu arada, bu arada video çıkmaya hak kazanabilirsiniz. Eh, bir şey, eğer ben bu videoda kaybedersem siz adınızı yorumlar kısmınıza yazın. Ben sizinle arkadaş olup oynayacağım sizinle. Furkan'la Okan'ı takip etmeyi unutmayın. Bugün o kişiyle video çekeceğiz. Bu aralar neden izlenmemiz az? Bu, bu oyunda paraları toplamamız lazım. Çünkü ellinci kapıyı geçince bir tane dükkan çıkıyor. Dükkanda da Crucifix var. Crucifix'te tam tamına şey, Crucifix'te canavarları oyundaki öldürmeye işe yarayacak. Ben bunu kaçıncı kapıda kullanacağım? Tabii şimdi söylemeyeceğim. Video biraz uzun sürebilir. Ama bazı videolarım yüklenmiyor.
Unutmayın, video direkt gelsin diye beklemeyin. Ben çabuk çabuk atıyorum ama yüklenmesi diye bir şey varmış. Ben küçükken hep Firited'in videosunu izliyordum. Firited'de de bazen videolar uzun sürüyordu. En az bir gün bir gün video çekiyordu. Tabi YouTuber olunca bu zorluğu da anlarsınız. Bu, ar bu arada ünlü ba bazı bazı yeni açmış video kanallara sesleniyorum. Kısa shortla tanınabilirsiniz. YouTube'da olmazsa olmazı kısa short. Arkadaşlar bazen adımı oraya yazıyorsunuz ama çıkmıyor. Ben ben kendi hesabıma ancak profilimden girebiliyorum. Yazınca çıkmıyor. Arkadaşlar şey Rush gelecek. Rush oyunu gelecek. Neyse devam edelim. Burada bilmeyen varsa söyleyeyim. Buralarda Crucifix çıkabilir. Zaten videonun başında anlatmıştım. Bu arada oyun çok korkunç değil. Oynaya oynaya insan alışıyor, artık korkmuyor. Sessiz olmaya dikkat edeceğim. Çünkü bazen ben ışıkların yandığını anlamayıp şey olabilir. Unutmayın her yerde para var. Amacımız eğer bu videoda ölürsek diğer video videoya şeye çıkacağım. Açıkçası oyunu açmaya, oyundaki şeye bitirmeye çalışacağım oyunu. Eğer bazı başarımları kazanamadıysanız benimle arkadaş olup istiyorsanız direkt sizin için başarımları şey yapayım. Anlatayım. Korkanlar var mı aranızda? Ben de anlamadım.
Canı sıkılıyorsa direkt kapıları ve video arkasını hemen açayım. Diğer kapıya kadar geldim. Bu aralar çok az izleniyorum. Arkadaşlar öldük. Neyse diğer video videoda sizin için bitirmeye çalışacağım. Ama do- dolapta yoktu gerçi. Neyse diğerki videoya görüşürüz. Ve bay bay.